Dediler. Ama geliyoruz deyince biraz sonra gelmen gerekir normalde. Ben yine bekliyorum. Yine bekliyorum. Biraz daha beklemeye de devam edeceğim gibi galiba. Beklemekten çok sıkıldım. Biraz da burada bekleyeyim. Biraz da burada bekliyorum. Yine bekliyorum.
Merhaba herkese. Bugün Bursa'ya gidiyoruz. Tek günlük. Nisalar orada. Biz buradan kızlarla buluşup geçeceğiz. Kızları aldıkça, yani kızlarla buluştukça hepsini tek tek çekeceğim. Görüşürüz. Ee, evet arkadaşlar, indik, şu an Bursa'dayız. Nisaların gelip bizi almasını bekliyoruz.
Belki de gelmezler, bilemeyiz.
Gelmezlerse çekeceğimiz video belli.
<laughs> İstiyorsan şey yapabiliriz.
Ne?
Çanakkale'ye gideriz.
Geçeriz. Anladın mı? Kullanılmayan bir şey yok.
Ne kadar şeytanmış ya. Böyle.
Ben var ya.
Şehre yakışır fısıltılar, çöplükteki karartılar, kazalar, ışıltılar, kaldırımlar, evdekiler, kalkar gider vapurlar, hep bir bildik oyunlar, unutulmuş güzeller, eski kırık bardaklar.
Merhaba, şimdi biz Ayşe'leri almaya gideceğiz. Onları böyle karşılarken şöyle kağıt tutacağım. Şuraya isimlerini yazacağım şimdi. Ama siyah kalem bulamadığımız için maviyle yazıyorum. Kusura bakmayın kızlar yani. Betül yazalım. Ayşe Betül sığmaz çünkü. Şuraya da tatilzadeler yazalım. Tatilzadeler yazdım. Tatilzadeler yazdım. Şöyle oldu. Ama çok kötü oldu bir tane daha.
Ya geç kalıyoruz.
Hayır, geç kalmıyoruz. Bir tanecik vaktimiz var.
Anne saat kızlar geldi.
Bir tane daha. Tamam, bu oldu. Böyle tutacağım. Bir de güneş gözlüğü takacağım. Hadi gidelim şimdi sizleri almaya gidelim.
Kaldırılmış yorganlar, zaferler vitrinlerde, doyanlar, kovalayanlar, günlük taze paketlerde.
Ee, evet şimdi pazardan malzeme almak için yola çıktık. Feyza ablayla.
Evet, şimdi pazara gidiyoruz. Tabii ki üzüm almayacağız. Ne alacağız?
Üzüm ne alacağız?
Bursa'nın en güzel
Meşhur şeylerinden kestane.
Evet, kestane alacağız. İki kilo yer misin?
Kalbimden vuruldum. Yerim. Lanet olsun yerim. <laughs> Böyle.
Evet.
Beni bir atın sırtına atın, tın tın gideyim. Uzakta kendime yakın durup dururlar neymiş bakayım.
Peki kestane seçmeyi biliyor musun mesela?
Yani kestane seçmeyi bileceğiz.
He.
Hmm, Biliyorsun geçen sene de çok iyi seçmiştim.
Evet, müthiş.
Ama şöyle kestane yok seçeceğimiz.
Hı. En başta vardı.
O kadar. Başka görüyor musun? Ben gözlerim kestane arıyor. Kameraya bakamıyorum bile kestane göreyim diye. İç kabuğu <laughs> kırmızı gibi olan bir mandalina var ya.
Baga girdik.
Bodrum mandalinası gibi. Değil değil mi? Bu böyle. Yok, bu değil. Tamam, teşekkür ederim.
Konuşacak mısınız? Böyle duracak mısınız sadece?
Çok çok sertmiş kabuğu. Bayağı sert.
Hayatta da böyle kabuğunun sert olması gerekir.
Kız elinizi kesersiniz ha.
He, omurgalı.
Kesmiş.
Kesmeyiz deyip hastaneye nasıl kaldırılacağımızı izle şimdi.
Ne?
Arkadaşlar şu an geldik eve, yemek yedik. Kestanelerimizi hazırlayacağız ve e, toplanma yerine doğru yola çıkacağız. Diğer arkadaşlarımız da gelecek. Orada buluşacağız. Oradan tabii ki çekimlere devam edeceğiz.
En son toplu. Çünkü Ersoy
Reklam.
Evet,
Aile Çiftliği.
Ürün yerleştirme bulunmaktadır.
reklamları
Ya evet. Ürün.
Yerleştir.
Hakemez alalım. Devam.
ortadan ikiye bölecek utanmasanız. Müthiş oldu.
Hoş geldin.
Yukarı gelin hadi.
Hoş geldiniz hocam.
Evet, şimdi kızlarla toplandık. Üç kişiydik. Üç, dört, beş, altı, yedi kişi olduk. Şu an yedi kişiyiz. Ee, gece için hazırlık yapacağız. Masamızı falan hazırlayacağız.
Tarafa geçineceğim.
Hakkemez merhaba de. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba efendim. Merhaba. Merhaba ben.
Emine merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi masamızı hazırlayacağız. Hemen göstereyim. Bu geçen seneden kalma. Bunlar da Ayşe Betül'cü kalma. Bunlar yılbaşı ile ilgili değil yani mum gibi. Burada peçetelerimiz var. Bunları da geçen sene
Senin
Bu da bu da
almıştık.
kombinin üstü, senin kombinin ötesinde şu an hiçbir şey geçemez.
geçen seneden kalma. Bu da geçen seneden kalma.
iki bin dörtten kalma. Şimdi ben masayı kuracağım.
Evet.
Bizi şimdi yorumlarda nasıl yargıladıklarını gör. Burayı da keselim. <laughs>
Kanka şunu şu poşetin içine at, vallahi başımıza bela alacağız.
Ha bu bunu almıyoruz.
O mum ya. Şekilli bir mum yani.
Senin kombin peki ne?
O da bu da şekilli bir hak yemez.
Şekilli. Burada oyun köşemiz var. Burada Jenga var.
Evet.
Tombala, tabu ve Scrabble.
Evet.
Günah olduğu için okey getirmedim.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman.
Burada da masamız var. Şimdi mumlarımız dikilecek. Burada da Ayşe ablamız var.
Yılbaşı hacı. Yılbaşı hacı.
Yılbaşı hacı.
Kaşık getir, dalga geçme.
Böyle hepimiz İnşallah Ramazan'a da böyle gireriz.
Bir de şuna da bir şey getir. Bir de şuna da bir şey getir.
Şaban'a da.
Şaban'a.
Recep'e de.
Ramazan'a gireceğiz.
Recep'e giriyoruz zaten.
Ramazan'a girdik. Ramazan'a gireceğiz mi?
Gireceğiz, niye girmeyelim?
Beni bir atın sırtına atın, tın tın gideyim. Uzakta kendime yakın durup durumlar neymiş bakayım. Tren rayları kadar sıkıldım. Bilmem kaç yaşındayım, yarışın dışındayım.
Karı izliyoruz. Biz bilmiyor muyduk Uzungöl'e gidip karı izlemeyi?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Karı izliyoruz.
Rayları kadar sıkıldım. Bilmem kaç yaşındayım, yarışın dışındayım.
Namaz nerede?
Namaz tabii önemli. Ne yaptın, ne yaptın?
Soralım mı?
Ayşe Betül.
Efendim?
Bileti nereden aldı? Yani, yani.
Ya Aydın, Aydın'ı bulun.
Evet, ona uğraşıyorum şu an. Böyle yapıyor sürekli, nefret ediyorum.
Bitti. Bir günlük tatilimiz sona erdi. Ayşe, bence senin artık okulu bırakıp Trabzon'a dönme vaktin geldi. İstanbul kartın vizelenmiyor. Görüşmek üzere.
Vizeledim, vizeledim. Dönmüyorum, dönmüyorum. Buradayım, buradayım.
Arkamızda insan var sanıyordum. Meğerse köpekmiş. Senden çok kızlık yapmıyorsa bu eve ben de bir şey bilmiyorum o ayıp.
En azından lerler.
Ben enerji veriyorum.
En azından sen bize hiç mi? <laughs> Ama kestane gecesinden daha iyi kesiyorum bu arada.
Çok geliştim.
Tabii. Orada sana baktım, bana bak diye kahkaha atacaktım. Bakmadım.
Kahkaha atacaktın diye olabilir mi belki?
Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, huzur, her şeyi getirsin.
He. Sonra?
Bu yıl bol bol gezdiğimiz bir yıl olsun inşallah.
Amin inşallah.
Akademik olarak yüzümüz gülsün inşallah.
Amin inşallah.
Allah'ım herkese huzur versin.
Amin inşallah. Ee, paramız olsun de artık.
Paramız da olsun. Bol bol paramız olsun.
Evet. C vitamini almayı unutmayın.
Başka ya? Evet kızlar, neşenizi korumayı unutmayın. Bu yıl e, kah üzüldük. Yeri geldi üzüldük.
Evet. Sonra ne yaptık?
E, ondan sonra ama iyi üzüldük.
Ama iyi üzüldük. <laughs>
Yine de üzüldük.
Köye yolunun sağından gidiniz.
Gel hadi senle biz de eve gelebilirsin dilenci gel.